Arkadaşlar herkese merhaba. Rastgele Avcı kanalına hoş geldiniz. Bugün sezon açılışının ilk günü. Güzel bir keklik tavşan avı yaptık. Kotalar doldu çok şükür. Necmettin abimin vurmuş olduğu tavşanı Ali İhsan abim pişiriyor. İlk kez bu arada çömlekte tavşan yiyeceğim. Ali abim.
2025-2026 av sezonunu tüm avcı camiasına kazasız belasız hayırlı olmasını dilerim. Bugün avın açılışı, değişiklik olsun diye bir keklik yerine tavşan pişirelim dedik çömlekte.
Aynen.
Bakalım nasıl olacak. Tüm avcı camiasına rast gelsin.
Koca ustamla bugün sezon açılışı çok güzel geçti. Yıpranmamış, halen devam eskisi gibi. Kotaları hemen doldurdu. Herkese rast gelsin diyoruz. Evet, düşüyor.
Düştü. Sezonun ilk kekliği arkadaşlar. Baya güzel bir kınalı. Erkek mahmuzlarından belli. Bismillah, Allahu Ekber. Tüfeği tutamadım ya. Ay. Bismillah, Allahu Ekber.
Ali abim tavşanın etini göster güzelce ne.
Kuşbaşı doğradım böyle. Kemiğinden ayırdım. Çömleğimiz de şurada. Bakalım artık.
Necmettin Usta kolay gelsin. Evet, ustamız şu an sebzeleri doğruyor. Çömlek için. Kolay gelsin baba.
Sağ olasın, teşekkür ederim. Sebze işi bana düşüyor devamlı. Pişirme işi onlara düşüyor. <laughs>
Vurma işi de sende ama ya.
Öyle. İşte kotayı ancak ancak dolduruyoruz işte. Ne yapalım işte. Daha sağ olasın.
Hadi kolay gelsin. Epey yoruldum ben ki. Güzel bir çay vereyim size.
Valla bugün evet bayağı bir gezdik. Sabah erkenden kalktık.
Buyur abi.
Eyvallah, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Teşekkürler, sağ olasın.
Arkadaşlar Ali İhsan abim çok güzel tavşan avcısı. Çok güzel iz takip eder. Bugün ona nasip olmadı ama Necmettin abiyi yönlendirdi. Necmettin abi direkt üstüne çıktı tavşanın. Hani güzel bir av oldu.
Evet.
Evet arkadaşlar. Suyumuz kaynadı. Önce bir taşım kaynatacağız. Şöyle koyayım abi. Suyumuz çok oldu galiba.
Hangisi şey mi?
Yemeği. Yani şey.
Alırız köpürür. Alırız.
Aynen.
Sen onu al.
Kaşığı da getireyim sana.
Kapatayım bir kere biraz kaynasın.
Dur abi, aç abi. Evet.
Ali abi, şimdi başka ne işlem gerekiyor?
Etlerimizi dizeceğiz. Çömleğimizi kapatacağız. Pişsin.
Ne zaman dökeceksin abi etleri?
Birazdan döküyorum. Evet.
Abi et düştü, düşürdüm bir tane.
Bunların da etini sıyırsaydınız.
Ali İhsan Usta, kolay gelsin, ellerine sağlık.
Teşekkür ederim. Yapan herkese afiyet olsun. Şimdiden.
Evet, Necmettin abicim kibar elleriyle bize söğüş hazırlıyor. Yemeğin yanında güzel güzel yiyelim diye.
Adam simetrik çalışıyor. Biraz daha büyük yap abi, salata yapma. Neyse, işine karışmıyorum.
Evet, yemeğimiz pişti.
Evet arkadaşlar, yemek bitti. Bize afiyet olsun.